Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler iyidir. Tekrardan bir rehber videosu şeklinde Act 1'den Act 10'a kadar nasıl hızlı koşarız onu gösterebilmek için geldim. Öncelikle bunlar en iyi taktik diye bir şey yok. Ben PoE'de speedrun yarışlarını izlemeyi seviyorum. Ve onları izlerken mesela özellikle Tai Tai Killer'ı izlemeyi seviyorum. Ve onları izlerken kendime göre böyle ufak notlar alıyorum. Ve bu notları da kendi süzgecimden geçirerek kendim böyle bir leveling sergiliyorum. Ve bu leveling'i de sizlerle paylaşmak istedim. Ayrıyeten de bu notları da YouTube'da açıklama kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Leveling'inizi yaparken de ister bu videoyu izleyip isterseniz de açıklamaya yazdığım notlara bakabilirsiniz. Umarım güzel bir içerik olur. Umarım işinize yarar. Haydi başlayalım koşmaya. Arkadaşlar burada öncelikle yapmanız gereken bir işlem var. Şöyle ya ilk ben başladığımda bu şekilde yapıyorum. Gem düştü. Gemi alıyorum, buraya takıyorum. Tamam mı? Ardından yapmam gereken bir işlem var. Şuraya boşluğu koyuyorum. Buraya boşluğu koyuyorum. Buraya da Glacial Hammer'a skill koyuyorum. İtemi şu şekilde siz yürüyemezsiniz normalde. Hani hiçbir şekilde yürüyemezsiniz. Ama şöyle bir şey var. Eğer yürüme tuşunu gelip alıp Move Only'yi gelip W'ye koyarsanız bir yandan itemlerinize bakarken inventory kısmı açıkken bir yandan da W'ye basarak, ben şu an W'ye basarak hareket edebiliyorum mesela. Gördüğünüz gibi. Gemlerimi koyabilirim, istediğim gibi değiştirebilirim. Yani bu fanteziye kaçanlar için mesela. Ben burada yürürken bir yandan da gemimi koyabilirim. Niye? W'ye basıyorum. W'ye bastığım için de rahatça yürüyebiliyorum. Ardından geliyorum, Hilo'mu kesiyorum. Hilo'yu keserken ufak dodge'lamalar yaparsanız çok daha rahat kesersiniz. Buradaki itemlerin hepsini alıyorum. Vendorlara gelip NN'ye basarak Movement Speed ayakkabısı var mı yok mu görebilirsiniz. Ufak bir şey olsun size. Dipnot. NN'ye basarak görebilirsiniz vendor'dan. Burada yaratık kesmeden hızlıca ilerleyebilirsiniz. Buraya geldiğimde yol ikiye ayrılıyor. Mudflats ve Tidal Island. Kesinlikle sağ taraftaki yani Island gidiyorsunuz. Burada yuvarlak bir yer var. O yuvarlağın tam tersi tarafında da sizi bir tane boss karşılıyor. Bu boss sayesinde de Quicksilver Flask görevini yapmış oluyoruz. Burada ise bu boss'u kestikten sonra portalınızı harcamayın sakın. Karakter selection yapın, tekrar girin oyuna.
Ardından geldiğimizde Quicksilver'ımızı alıyoruz, Support Gem'imizi alıyoruz. Tekrardan Waypoint'e geri dönüyoruz. Burada ise 3 tane yumurta oluyor. Ünlem şeklinde gözüküyor haritada. Bu 3 yumurtayı alıyoruz ve diğer bir sonraki araya geçiyoruz. O araya da genelde sağ üstte oluyor. Burada ufak bir dipnot olsun. Bir önceki leveling videosunda söylemiştim ama yine söyleyeyim. Normal yaratıkları kesmiyoruz 5 veya 6'dan fazla olmadığı sürece. Ama mavi yaratıkları keserek ilerliyoruz. Rare yaratıkları da kesebiliriz. Buradan sonrasını ise yayından aldığım kesitlerle göstermeye çalışacağım sizlere. Burada köprüyü bulana kadar devam ediyoruz abi. Köprüyü bulduktan sonra ise burada portal atıyoruz. Ardından köprüden geçip yoldan devam ediyoruz. Buradan Lake'e geçiyoruz ve Waypoint'e kadar devam ediyoruz. Waypoint'i bulduktan sonra ise direkt town'a dönüyoruz. Burada ufak dikkat edilmesi gereken bir şey var. Kesinlikle burada değil, sadece her zaman town'a geri döndüğünüzde vendor'a bakın. Vendor'da güzel leveling itemları olabiliyor. Buradan sonra ise biraz önce portal attığımız, portal koyduğumuz yere gidiyoruz. Ve oradan aşağı doğru iniyoruz. Orada ayrı bir geçiş yeri olacak. Burada pasif skill point veren bir tane boss var. Onu kesiyoruz. Ardından ise logout atıyoruz. Portal harcamayın. Burada ufak bir detaydan bahsedeyim. Hangi yolun doğru yol olduğunu anlamak için öncelikle yaklaştırıyorsunuz ve waypoint'in bir tarafında kutular olacak 3 tane. Diğer tarafında ise kutu yok. Kutu olan yol doğru yol abi. Buradan Lower Prison'a kadar dümdüz hiçbir yere sapmadan devam ediyoruz. Burada yine tekrardan hatırlatayım. Mavi yaratıkları kesiyoruz. Sarı yaratıkları kesiyoruz. Beyaz yaratıklarda 5 taneden fazlaysa anca öyle kesiyoruz. Lower Prison'a geldiğimizde ufak bir labımız var burada. Bu labımızı yaptıktan sonra direkt Brutus'e kadar bu yoldan devam ediyoruz.
Burada ufak bir dipnot olsun. Eğer ikinci levelinginiz ise Brutus'a bir sürpriz hazırlayabilirsiniz. Bir Bramble Jack alıp Brutus hayatının şokunu yaşatabilirsiniz. Bir ara mutlaka deneyin. Ardından ise burada full sağdan giderek Ship Graveyard'a kadar devam ediyoruz. Ship Graveyard'da ise kullandığım taktik şu. Öncelikle Fairgraves'i görene kadar gidiyorum. Fairgraves'i görüyorum haritada. Ardından Ship Graveyard Cave'e geliyorum. Buraya portal bırakıyorum. Devam ediyorum yoldan. Cavern of Wrath'a gelip Waypoint'i alıp Town'a geri dönüyorum. Ardından portala geri dönüyorum. Ship Graveyard Cave'e gelip buradan Slave Girl'den boss'un arkasında All Flame'i alıyorum. Burada boss'u kesmenize gerek yok. Ardından çıkıyorum. Burada logout login yaparsınız. Ardından Fairgraves'e gidiyoruz. Burada boss'u kesiyoruz. Ardından logout login yapıyoruz tekrardan. Ve biraz önce waypoint aldığımız yere tekrardan ışınlanıyoruz. Burada Merveil ile kapışacağız. Merveil ile kapışacağımız için de şöyle bir şeye dikkat etmemiz lazım. Merveil deli gibi cold damage vuruyor. Bu yüzden de bizim iki tane Sapphire Ring yani Cold Resistance yüzüklerine ihtiyacımız var. Bunu da şu şekilde alabilirsiniz. Bu boss'u keserken de 12-13 level civarı olmanız sizin faydanıza olur. Ve ardından Act 1'in son boss'u Merveil'i keserek bizim de ilk Act 1 videomuz sona ermiş bulunmakta. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.